Salam kanalimya gadirli izarlaylary, Ireni, kanalymyza how geldiňiz. Sinem Ünsal, hikim mana inananok Ozan we men. Wikmejiklikler meni habarlarymda. Tezeliklerime gemezden ozal. Kanalyma azilmagi atdan ýykarma, habarnamalary AY we UA. MAZ DWM basya. Kanalimi diala. Soki DWRG renkli taslamalar yeni biri bolan Uzak Ahir teleserial bilen ekranlara gadip gelen synnikli aktrisa Sinem Ünsal, aol bir taslamada Bakiabi vanlandyran Ozan Akbaba hakda sevgi mayamyelarine ilkinji gezek dandyrdy. Nakindage irilen bir rede metbugat iggirlerini soraglaryna vogap beren Sal, Ozan Akbabanya ADY bilen birlikde adini Agzal Magna galdy we bu meselede A, Aan beyanat berdi. Sinem Ünsal, Ozan bilen bir taslamada bolmak gaty gowy zat. Biz biri-birimizi tanamaga sinanýarys. Ne her kimya pikir edäýi Ali bile amaris we soki ginlerde metbugatda aradilan, bile aris, din sezleri dümden indretti. Aktor. Ahi kim mana inananoka ATL TZ film taslamasy bilen megullanarka. Taslamalarına PSG ben Yahsi Durmay baradaki habarları alada bildirdi. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba, ola golan yenerekten dostlugunya. Vakti gemegi bilen ulağan boğun aldılar ve hizirki vakta bireko biregi haskovi tanamak bilen megullanandiklar yani ve bu prosesij bellikler ajda garamalar bilen reddeli dildigini atilar. Sal, hemmesi gati TZ. Kimizem inme doğandigmiyay ayıklamaga sinan yarayız. Fisne bu derrek gatnayge ajda bile avamagi alatmar. Didi. Aktorlar ya adanları. Mudaklar yanya ve magazine urnal dinsini sabirsizlik bilen garağan soraklarına takik vogap vermesi. İkisine bireko birege bolan hormati ve aladası. NS'ye ekti. Ozan Akbabanya bu mesele boğuna entek resmi beyanati ok bolsajda. Bu ikisine suratları ve energiyası em sosyal medyada abalanar. Sinem Ünsal, hemya bolay Ali, Yahsi Durmayni KP'ligi gezinden uzakta avamagi makul bilnigine ATD. Ve bu sezler bilen gatnaýyklaryna ýakginlilini niktady, kakt adamlar gaty. 6 KM kararlar. Hemme zad yaze akaymina ol berler. Vank erleri rakalya baktini goldarlar ve TZE taslamalarda bilelikte GRMG devam etmegi UMYT ediler. Sınnikli aktrisa Sinem Ünsal. Akin vakta Uzak Ahir teleserialinde eginde YLDYZY Ozan Akbaba bilen akzaldı.
Dostlugyňa akim birine irlendigi aýlan bu JBT hakda Segi Mayamyaları magazine urnalýan. Gene tertibini doldurarka, Sinem Ünsal ilkinji EKENE etdi. Regentdiakdagi irilen bir rede metbugat iggirlerini soraglaryna vogap berende. Sal yahsi durmay baradaki habarlara vogap bereninde aan sezler ulandy. Ovadan. Aktrisa bu ayıplamalara dandiriber.